Efendim erken seçim olacak diye konuşuyorlar. Bu pazar günü bir genel seçim olsa siz reyinizi hangi partiye vereceksiniz efendim?
Küçücük bir partiye vereceğim. Meclisteki partilerin hepsine oy verdim. Hepsine. Beşine de.
Yani bir nevi protesto mu ediyorsunuz?
Be, be, beşi de beş kuruş etmez. Hangisine verdik de ne oldu? Hepsi bir arada yaşıyorlar.
O zaman şu an o yok diyeceğiz.
Evet.
Sevmesem de C H P'ye.
Peki. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz?
yüz elli senelik İstanbulluyum. Atatürk, Selanik, Çerkez, Yörük, e, C H P'ye veririm.
C H P'ye.
E, Atatürk'e.
Atatürk'e.
Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P.
Evet.
Peki Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Özgürlük.
Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti'ye. Neden AK Parti efendim?
Ben onu çok seviyorum onun için.
Tamam.
C H P.
C H P. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. İkametimiz hangi ilçe efendim? Nerede oturuyoruz?
Ben mi?
Evet.
Bahçelievler.
Peki selam olsun. Bu pazar günü sandığa gitsek efendim oyunuzu hangi partiye kullanmak isterdiniz?
Tabii ki AK Parti.
AK Parti. Ee, Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi o konuda hiç yorum yok.
Tamam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Memleket nere?
Memleket Bitlis size.
Selam olsun. Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Bahçelievler'de.
Bahçelievler'de. Bu pazar günü seçim olsa abi oyu hangi partiye vereceksin?
Ben Demirtaşlıyım abi.
Dem Parti'ye.
Aynen.
Selahattin Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Demirtaş aklıma gelince özgürlük, huzur, sevgi, saygı, barış, daha iyi bir yaşam için ve geleceğimiz aklıma geliyor.
Bu kadar şey geliyor mu aklına?
Adalet, hukuk. Yani adam defalarca bunu dile getirdi ama Demirtaş'ın şu an hiçbir şekilde cezaevinde tutulmaması gerekiyor.
dokuz yıl boşuna yattı zaten.
dokuz yıl boşuna yattı. Şu anki aslanın e, bırakacağını sesini duyanlar hepsi harlamaya başladılar. Meydanı boş bulmuş, herkes konuşmaya başlıyor. Bugün Hüdapar Genel Başkanı çıkıp da Demirtaş e, şöyledir, yok e, adalet, hukuk bilmem ne, e, enseler bilmem ne falan diyor ya. Sen kendi partisini başka bir partiye satan adamsın ve seni adamlara çıkıp eline bıçak alıp şunu keserim bir işitte bir farkın yok. Sen çıkmışsın bugün Demirtaş'a kafa tutuyorsun. Sen kimsin? Sen üç beş kuruş beş beş kişi sana oy vermiş bir parti kurmuşsun. Zaten bu ülkede sana parti kurma hakkına bile sahip değilsin.
Niye?
Çıkmış değil abi, eline bıçak alıp IŞİD'de daha bir farklı parti var mı Hüdapar?
Ne zaman söyledi?
Dün akşam Genel Başkan dedi ki Demirtaş'ın bu ülkede bilmem hukuku Demirtaş'ı bıraksalar hukuku zed, adaleti zedeler.
Genel Başkan söyledi.
Hukuku zedeler diye bir kelime kullandı.
C H P.
C H P. Ee,
Vallahi hiçbirisi yok ortada. Ne C'si ne B'si. Evet.
peki siz kullanmasanız ben kullanmasam nasıl yönetileceğiz?
Kullandık, ne oldu?
Çözümünüz ne?
İnşallah gençler daha güzel bir ortam çıkarır, onlara veririz.
Tamam.
Demokrat Parti'ye.
Peki. Demokrat Parti Gültekin Uysal Başkanımıza.
Evet.
Hoş geldiniz.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Buyur efendim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, Allah razı olsun. Sizler nasılsınız?
İyi olacağız. Hangi ilçede ikamet ediyoruz?
Biz iyi değiliz. Ne, nedenini soruyor musun?
Evet, neden?
Heh.
Parlamentoda altı yüz tane milletvekili oturuyor.
Evet.
üç yüz altmış tane ile sen istediği anayasayı kim olursa olsun, şu bu demem. Çıkardınızsa altı yüz tane milletvekili oraya gelmişse, bu benim cebimden bu parayı alıyorsa, rahatlıkla geçiniyorlarsa, orada ayaklarını uzatıp kahvesini içiyorlar, rahatlıkla geçiniyorlarsa, peki biz emeklere gelince neden vermiyorlar arkadaş? Neden birisi diyor ki ben çıkarayım diyor, ana şeyi, ondan sonra emeklere bir hak tanıtayım. Ondan sonra emek öteki diyor ki yok ya diyor, kardeşim diyor, herkes hayatından memnun. Hanginiz memnunsunuz?
Efendim evet, emekliler memnun. on altı milyon emekli var. Kime verse o kazanır. Emekli memnun demek ki. AK Parti yüzde elli iki oy verdiler.
Yüzde on iki.
elli iki aldı AK Parti.
elli iki.
Demek ki memnun, on altı milyon emekli var.
Evet, ben sana o konuda teşekkür ederim. Saygı duyarım. O emekler var ya, hepsi tamam mı? Age, hak neredeyse, hukuk neredeyse, adalet neredeyse, ne olursa olsun. Oradaysa şimdi aç kalmazlar. Şimdi onlar hak ediyorlar.
on altı milyon emekli var yani.
Kim olursa olsun. He?
Demek ki memnunlar. on altı milyon.
Yani ya abicim, işte ben gerçeği söylüyorum.
Efendim açıklama iyi oldu. Oyu hangi partiye yazalım?
Ha. Mehmet Şimşek diyor ki, Mehmet Şimşek diyor ki, vallahi diyor ki çektik enflasyonu aşağı, çektik çektik çektik. Abi sen nereyi çektin Allah'ın seversen ya? Ya enflasyon ya, bu bir kilo bir kilo meyve abi yüz lira olursa elma, yüz kırk olursa elma, sen buna enflasyon aşağı mı çektin mi diyorsun? He? Bir pendirin kilosu üç yüz lira beş yüz lira olursa sen buna enflasyon aşağı mı aldın? He? Ne yaptın ki sen? Sen önce de geldin, ne yaptın Allah'ını seversen? Söyle ki ne yaptın?
Daha önce hırsız diyorlardı. Şimdi manyak başına getirdiler.
Ya kimi Allah'ını seversin, bak size sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Kul hakkıdır, elim yakanızda kalsın, yakanızda, hepinizin yakanızda kalsın ki. Bak ben emekliyim, iş arıyorum. Bak buyurun. Benim hastam var abi, hastam hastam buyurun. Bak bunlar bütün iş arıyorum, iş bulamıyorum. Ha niye geçim yapamıyorum? Benim enflasyon altında niye ezdiriyorsun abi? Benim benim zamımı versen, versen abi ben şimdi yüz lira almam gerekir. Rahatlıkla bir lokma yerim, bir lokma da Allah rızası için birisine veriyorum. Olmaz mı? Ha.
Abi çok konuştuk ama daha oyu almadım. Oyu kime yazalım?
Abi huy mu? Oy, bak oy. Oyu bak şöyle elinizi vicdanınıza koyun. Elinizi vicdanınıza koyun abi. Ondan sonra eğer baban babansa, babansa, baban vay nefsini düşünüyorsa abi oyunuzu vermeyin babanıza.
Abi tamam, hangi partiye yazalım seninkini abi, onu alalım.
Vermeyin abi. Ben ben parti abi şimdi şu anda kim fak?
Vermiyorum da bir cevap. Oy vermiyorum da bir cevap.
Abi aynen öyle. Ben kim kim fakirin fukarın yanındaysa, hakkını savunuyorsa Allah razı olsun, ama hakkını savunmuyorsa, cebini düşünüyorsa Allah hesabını sorsun.
Tamam. Yarın seçim olsa sana göre kim fakir yanında?
Benim elim yakasında kalsın. Kalsın abi. Artık yeter ya.
Sana mı soracağım?
Yeter abi.
Sen oy yok, oy yok mu?
He?
Oy yok mu diyeceğiz?
Ya ben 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 oy kime vereyim ki ya, söyle ki kime vereyim ya?
O zaman kararsız diyeceğiz.
He?
Efendim merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin.
Bu pazar günü ülkece sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
Benim bu ülkede oy vereceğim iki kişi var.
Ekrem İmamoğlu ve Selahattin Demirtaş. Başka kimseye oy vermem.
İki kişiye. Peki Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Selahattin Demirtaş deyince aklımıza ne geliyor? Ee, adam gibi adam. Kendisi avukat, insan hakları savunucusu. Ee, cezaevini kütüphaneye çevirdi. Cezaevini kütüphaneye çeviren bir adam ülkeyi cennete çevirir. Ee, ben istiyorum ki ülkeyi Ekrem İmamoğlu ve Selahattin Demirtaş beraber yönetsinler. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olsun, Selahattin Demirtaş Başbakan olsun. Ee, beraber e, ülkeyi yönetsinler. Erkan Baş İçişleri Bakanı olsun, Barış Atay Adalet Bakanı olsun, Sezgin, evet evet, Sezgin Tanrıkulu, Mahmut Tanal, bunlara da e, görevler verilsin.
Hükümeti siz kurdunuz.
E, Veli Ağbaba. Bunlar da çok değerli kıymetli siyasetçiler.
Bakar olsunlar onlara.
Evet.
Efendim hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Bu pazar günü sandığa git soruyorum.
Konu neydi, mevzu neydi?
Bu pazar günü sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
C H P'ye veririm abi.
C H P. Neden C H P?
Ne?
Ne için?
Ben e, elli iki yaşındayım. on yaşından beri C H P'liyim. C H P neden C H P'li? Ben Atatürkçüyüm kardeşim.
Peki.
Yani ben C H P olarak düşünmüyorum. Ben Atatürk'ün partisi yani.
Doğru.
Halkın partisi.
Tamam.
Atatürk.
Selahattin Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Selahattin Demirtaş çok güzel bir adam. Çok güzel bir insan.
Güzel bir insan geliyor.
Boşa yatıyor. Boşa yatıyor.
İnşallah çıkar.
Ee, İmamoğlu da boşa yatıyor. Ben size tek bir soru soracağım. Arkadaşlar da burada, hepinize soruyorum. Türkiye'de adalet var mı yok mu?
Güzel soru.
Var mı yok mu?
Cevap veremem.
Eğer adalet varsa rejim lazım kardeşim.
Ne yaptı? Suçu ne?
Oho, ben şimdi bir başlasam yirmi dört saatte bitiremem abi.
Üç tane anlat. Üç tane.
He?
Üç tane. Ceza niye lazım?
Şimdi bak, ben sana üç tane söyleyeyim. Emekliyim. Emekliye simitle çayı zamanında diyor ki bu o, devlet çok görüyor. E, aynısını kendi yaptı.
İşte muhalefet, muhalefet de çay simit hesabı yapsın.
E, tamam yapsın.
Tayyip'in suçu değil ki, demek ki muhalefet yapamıyor.
Hayır, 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 kesinlikle. Tayyip sadece kendi yediğine içtiğine bakar. Ejder meyvesi, manda yoğurdu, Medine hurması, kestane balı,
Kestane balı.
Bir Cumhurbaşkanı kuru ekmek tabii yiyecek.
kendi
Ne olacak? Cumhurbaşkanı koskoca ya.
ya yiyecek, yiyecek de, bak yiyecek de elini de vicdanına koyacak.
Siz de herhalde Irak, Irak, kur, siz de Irak kurması iyi yani. Zav olması.
Ben yiyemiyorum ki ya.
Irak, Irak'a bile razı değil.
Bak şurada simit var. Dedim simit alayım. Ulan dedim ben şimdi iki tane simitle doymam. E üç tane alsam gideceğim bir yerde de çay içeceğim. Bana iki yüz liraya mal olacak. Emekliyim ben. iki yüz lirayı alıp gideceğim. Eşimle, ailemle yiyeceğim.
Vazgeçti, yemedi.
Yemedim.
Peki Türkiye'de on altı milyon emekli var.
Evet.
Emekli kime oy verse o kazanıyor. Tayyip Erdoğan en son yüzde elli iki almış. Demek ki emekli de oraya oy vermiş.
Ama şöyle. Hayır şöyle. Şimdi emeklilere oy verdiler ya. Herkes şöyle diyor.
Bu elle verdi ya, bu eli kırılsın, keşke vermeseydi.
Bence yarın seçim olsa yine verecekler. Bakma ben emekliye güvenmiyorum.
Yok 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 yok. Kesinlikle. Eğer tekrar emekli...
Maaşı otuz beş yapsın emekli gidip herkesten önce verecek. Bir açar mısın abi?
Şimdi bak bir dakika, maaşı şimdi o kişiye bağlı ama bana yüz bin lira da verse emekli maaşı, ben Atatürkçüyüm, Atatürkçüyüm, Atatürkçüyüm kardeşim, C H P'liyim ben.
Maaşı otuz beş yapacak. Tamam. Özgür Özel'le Tayyip Erdoğan'ın dilini beğeniyor musunuz? Efendim kamera önündeyiz. Biraz sert konuşmuyorum. Tayyip Erdoğan'ın şanzımanı dağıtırsın dedi.
Ya, ya şöyle bir şey var.
Dingili.
Şöyle bir şey var beyefendi. Şimdi herkes kendini düşünüyor.
Tamam.
Birbirlerine çamur atıyorlar. Şimdi hani C H P geldi, biz cenneti yaşamayacağız ki.
Tabii.
Yani her şey güzel olacak diyorlar ama öyle bir şey yok be abi.
Dilleri mesela Tayyip Erdoğan dedi ki Özgür Özel dedi dingili dağıttı dedi. Hmm. Şanzımanı patlatacak dedi. Hmm. O dil yakışıyor mu?
Yok yok, öyle bir şey yok.
Dil daha biraz şey olması lazım.
Kesinlikle. Eğer hakkını aramak istiyorsan çamur atmayacaksın. Gideceksin kanuni yollardan hakkını arayacaksın. Sana hakaret edildiyse hakaret davası açacaksın. Küfür ettiyse bu bana küfür etti diyeceksin, dava açacaksın.
Peki son soru. AK Parti yirmi üç yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. yirmi üç yıllık ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Hayır. Memnun değilim.
Uçurduk diyorlar köprü, yol, baraj, İHA.
Evet, uçurdular, uçurdular. Bak ona katılıyorum. Ona katılıyorum. Türkiye'yi öyle bir uçurdular ki uçurumdan.
Uçurdular mı?
Tabii uçurdular, uçur.
O düşme olur ama uçmaz o.
Yok, uçuyor, uçuyor. O düşme ayrı.
Aşağıya doğru.
Düşersin kalkarsın. Ama uç, uçuruma uçurdular. Tepe taklak gitti.
Peki memnun değilsin. Teşekkür ederim.
Evet, evet.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hangi ilçede oturuyoruz?
Nasıl?
İkametimiz hangi ilçe?
Ee, ben Beylikdüzü.
Beylikdüzü'ne selam olsun. Bu pazar günü sandığa gidecek olsak oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Ee, C H P vermek lazım. Çünkü neden lazım? Herkesin C H P vermek zorunda. Tek kurtuluş e, C H P kaldı artık. Çünkü e, AK Parti'nin dışında sağ partilerden iktidar adayı da yok. Yani tüm milletin artık bir C H P'ye çoğunlukla vermesi lazım memleketin kurtulması için.
Peki. Selahattin Demirtaş deyince aklınıza ne geliyor?
Selahattin Demirtaş deyince onun bir lafı vardır. Seni e, başkan yaptırmayacağız dediler. dokuz senedir onun yüzünden hapis yatıyor.
Onun bedeli mi dokuz yıl?
Evet. Zaten potansiyel vardı onun. E, sırf onu demesiyle değil, onu dediği için onun ileride bir e, kazanabilecek, e, iyi siyaset yapıyordu.
İyi siyaset yapıyordu.
Mesela iyi oy alacağı için karşı tarafa zarar vereceği düşündükleri için ta, aynı İmamoğlu nasıl kazanacak diye attılarsa onun da günün birinde iktidar olabilecek seviyeye geleceği düşündükleri için yaptı.
Şimdi Demirtaş için konuşacağım. O Demirtaş'ı eleştiren partilere sesleniyorum. Ümit Özdağ, Mustafa Destici, Refah Partisi, diğer partilere sesleniyorum. Siz Demirtaş'ı Cezaevinde olduğu için konuşabiliyorsunuz. Sizin yüreğiniz varsa benimle bir saat canlı yayına çıkın. Eğer siz seksen bir milyon beni haksız bulsa ben bir daha sosyal medya kullanmayacağım. Eğer seksen bir milyon sizi haksız bulsa siz de bir daha bu partinin başında durmayacaksınız. Bu ülkeyi böldürmeyeceksiniz. Bu ülkeyi düşmanlık yapmayacaksınız. Bu ülke en büyük bunlar geçmişlerini arayın. Hepsi ajanlar. Hepsi Demirtaş bu ülkede okumuş, büyümüş, diploma, sahte diploması olmayan avukatlık yapan bir adam. Diğerlerini araştırın, hepsi ajanlar. Israrcı. Bunlara sesleniyorum burada. Sizin yüreğiniz varsa gelin canlı yayına katılalım. Sizin benimle bir saat canlı yayına katılın. Sizin yüreğiniz varsa.
Sen kimsin ki seninle katılalım diyecekler. Biz genel başkanız koskoca.
Ben de bir olabilir.
Sen kimsin diyecekler.
Siz genel vatan, başkansanız ben de bir vatandaş olarak Demirtaş olmadığı için Demirtaş yerine geçip sizinle konuşmak istiyorum. Sizin yüreği. Ha.
Geçecekler.
Ama kalkıp da Demirtaş'a haksızlık yapamazlar. Demirtaş şunu yaptı, bunu yaptı diyemezler. Çıksın adam, yüreği varsa çıksın karşısında konuşsunlar. Ha, siz onu bırakmıyorlarsa gelsinler, yürekleri varsa benimle bir saat canlı yayına çıksın seksen bir milyon.
Demirtaş'ın yerine konuşacaksın.
Ben konuşurum abi. Ben varım burada. Ben değil. kırk milyon Kürt var arkasında. Yürekleri varsa Mustafa Bestici ve ha Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya'ya sesleniyorum.
Destici.
Yüreğin, ha, yüreğiniz varsa benimle bir saat canlı yayına çıkın. Ama Demirtaş'ın arkasında çakallık yapmayın ve adamınız çıkıyordu eline bıçak alıp şöyle yaparız diye IŞİD'den daha bir farkınız yok. Bugün Demirtaş çıkacak diye ortanızda itibarınız yok olacak diye Demirtaş'ı bu şekilde yapanlara söylüyorum. Gelin benimle bir saat canlı yayına çıkın. Yüreğiniz varsa seksen bir milyon sesleniyorum. Yürekleri varsa gelsinler benim canlı yayına çıksınlar. Eğer ben haklıysam bunlar siyasi ba şey baş, genel başkanda istifa etsinler. Eğer ben haklıysam, eğer onlar haklıysa ben sosyal medyayı bir daha kullanmayacağım. Aha burada seksen bir milyonun önünde söz veriyorum. Aha burada söz veriyorum.
Hodri meydan.
Hödür meydan diyorum. Demirtaş yoksa kırk milyon kişi vardır. kırk milyon kişi onu tutamıyorsa ben varım. Sonuna kadar buradayım. Bir saat benimle canlı yayına çıksınlar. Bir saat. Çıksınlar diyorum. Yine diyorum bütün siyasi genel başkanı çağırıyorum. O Demirtaş'ı eleştiren terörist diyenler var ya. Gelsinler bir saat benimle canlı yayına çıksınlar. Eğer ben haksızsam ben bir daha sosyal medya kullanmayacağım. Eğer onlar haklıysa onlar da haksızsa bıraksın istifa etse.
Genel başkanı bıraksın.
Ama meydanı boş bulmuşlar ya.
Teşekkür ederim.
Herkes bir yerde havlamaya başladılar. İtibara düşecekler. Demirtaş'a terörist muamelesi yapıyorlar. Sizin yüreğiniz varsa gelin benimle bir saat canlı yayına katılın. Demirtaş sizin gibi kızını torpille meclise koymadı. Demirtaş bu ülkede adalet olsun, barış olsun, kardeşlik olsun. Bayrağın altı, bayrağın dibinde tutmayın. Siz düştüğünüz zaman bayrağı tutuyorsunuz. Bayrağı tutuşuyorsunuz. Siz düştüğünüz zaman bayrağı ama mesela bayrağı getiriyorsunuz. Millete getiriyorsunuz, vatana getiriyorsunuz. Bu ülkede bir tane vatansever var, bir tane lider var. Dünyada bilen tek lider Demirtaş'tı. Burada kimse unutmasın. Konuşanlar varsa çıksın meydana gelin benimle bir saat konuşsunlar. Bu kadar da konuşuyorum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Cezaevine atmaman lazım. Belediye başkanını cezaevine atmaman lazım.
Kürt Parti'ye, Kürt Partisi üyelerini cezaevine atmama lazım. Belediyeler kayyum atmama lazım. Senin e, Mesut Barzani ile aranı çok iyi yapman lazım. Onun dışında senin Rojava'daki, Koban'daki Kürtlerle de aranı çok iyi yapman lazım. H T Ş'ye destek çıkma. H T Ş lideriyle sürekli görüşmeler gerçekleştirme. H T Ş'ye destek çıkma. Rojava'daki, Koban'daki Kürt kardeşlerimizle aranı yap. Onla, onlara maddi manevi destek ol, tamam mı?
Bir de kayyıma karşı İstanbul'a bile kayyım atacak diyorlar.
Madem
Ne diyorsun? İstanbul'a kayyım olur mu? İ B B kayyım diyor.
Ya üniversite öğrencileri zaten e, Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkmasalardı, İ B B'ye sahip çıkmak zaten kayyum atayacaklardı. O Ekrem Başkan sabah Şafak operasyonu gözaltına alındı. Vatan Emniyet'teydi. Evet, Saraçhane'de hani insanlar toplandı ya. Birçok e, on binlerce, yüz binlerce üniversite öğrencisi Ekrem Başkan'a sahip çıktı. Üniversite öğrencilerden korktu, çekindi. Zaten küçük çocukları cezaevine dağıttı. Onların da hayatlarıyla, kariyerleriyle e, bitirmeye e, uğraştı. Yani dediğim gibi e, H T Ş Rojava'da Kürt ve Alevi kardeşlerimize saldırıyor. Kürt ve Alevi kardeşlerimizi katlediyor. E zaten oradaki Kürt ve Alevi kardeşlerimiz de onların e, haddinden bir güzel geliyor. Onların ağzını payını veriyor. E, bir de Erdoğan'ın Selahattin Demirtaş'tan özür dilemesi gerekiyor. Selahattin Demirtaş'ın Erdoğan'a maddi manevi tazminat davası açması gerekiyor. Onu dokuz yıldır ce- cezaevine atıp dokuz yıldır cezaevinde tuttuğu için ve hakaret etti, bir sürü sözler sarf etti, toplum önünde edep gösterdi. Zaten Selahattin Demirtaş'ı cezaevine atan e, o hakim savcı e, ülkeye darbe yapan o yapının e, üyesi çıktı. E, yani e, evet evet FETÖ'cü çıktı, e, vatan haini terörist çıktı abi. Selahattin Demirtaş'ı cezaevine atan. E, dediğim gibi kendisine kendisini cezaevine atan hakim savcılar da maddi manevi tazminat davası açması lazım.
Avukattır o, bizden iyi düşünür, gerekeni yapacaktır. Teşekkür ederim.
Evet evet yani biz artık bu ülkede, bir de bu ülkede iki üç tane parti var abi. Bu ülkeye barış kardeşi gelmesini istemiyorlar. O partinin ismini söylemeye gerek yok. Aklı başında olan herkes biliyor. Bu iki üç parti bayra, ırkı, bayrağı, askeri, polisi siyasete alet eden partiler abi. Ülkeye hiçbir faydaları yok. Halka, vatandaşa hiçbir faydaları yok. Irkı, bayrağı, askeri, polisi siyasetlerine alet ediyorlar. Çekin o pis ellerinizi halkın, vatandaşın üzerinden, bayrağın üzerinden, askerin, polisin üzerinden. Bu partiler belli. Bak şu an A K P, C H P, M H P, H D P. Bu dört parti ve birçok parti bu ülkeye barış kardeşi gelsin diye uğraşıyor, çabalıyorlar, emek veriyorlar. Ama iki üç tane parti var. Sosyal medyada da görüyoruz. Ortalık karıştırmaya çalışıyorlar. Yani Erdoğan'ın, Dev- Devlet Bahçeli'nin, Özgür Özel'in, Ekrem İmamoğlu'nun, Selahattin Demirtaş'ın tutumunu ben de e, tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Ama iki üç tane parti Bu iki üç partinin genel başkanları evet ve bu partinin seçmenleri, üyeleri bu ülkeye barış kardeşi gelmesini istemiyorlar. Bu iki üç partinin hemen kapatılması lazım. O iki üç partinin genel başkanları hemen cezaevine, cezaevine atılmaları lazım. Ve o iki üç parti üye, seçmenlerini, üyelerini vatandaşa iptal edilip sınır dışı edilmeleri lazım. Çünkü bunlar bu ülkeye barış kardeşi gelmesini istemiyorlar. Bir, zaten bu ülkede elli yıl bir çatışma süreci var. elli binden fazla insan hayatını kaybetmiş. Onlar istiyor ki bir elli yıl bir, bir yo bu bu iki üç tane parti bu ülkeyi karıştırmaya çalışıyorlar.
Bence kimse cezaevine atılmasın. Sürede hep barış olsun.
Bu ülkeye barış kardeşi gelmesini istemiyorlar. Bunlar istiyor ki bu iki üç parti ve genel başkanlar ve seçmenler istiyor ki elli yıl daha devam etsin çatışma. elli yıl boyunca askerler, polisler ölmeye devam etsinler. E, anneler ağlamaya devam etsinler. Çünkü ona göre siyaset yürütüyorlar. Vatana millete hiçbir faydaları yok. Yani asgari ücretle ilgili konuşmuyorlar, emeklilerle ilgili konuşmuyorlar, çocuk cinayetleri, kadın cinayetleriyle ilgili konuşmuyorlar. Dediğim gibi e, ırkı, bayrağı, askeri polisi siyasete alet ediyorlar.
Eyvallah. Mevzu anlatı, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Efendim merhaba. Bakırköy Özgürlük Meydanı'ndayız. Bu kıyafet neyin nesidir?
Bu kıyamet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, yani bu kafamdaki Allah'ın nuru, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti. Bu kıyafet de ashab-ı kiramın hal üzeri.
Peki.
Yani cennete gire, gireceğim diyor, Müslümanım diyorsan, Müslümanım diyorsan bu şekil giyinmen lazım.
Biraz gel uzaklaş. Evet. Şimdi ben böyle giyiyorum. Ben Müslüman değil miyim?
Yok yok değilsiniz şimdi. Şu anda şu anda siz
Ben katılmıyorum. Kıyafetle Müslüman ya da kafir olmaz. Kalple olur.
kıyafet bak şimdi. Bunu kafana koyacaksın ki bu buradan kalbe insin. Boş kafaya bir şey inmez. Kalbe bir şey inmez. Kalp bu burada dur, dur, duracak ki buradan kalbe insin.
Birçok misyoner ve birçok siyonist kafaya takıyorlar. O kafayla olmaz.
Hayır. Onlar şimdi küfürünkisini takı. Biz hakkınkisini. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini, şu anda dünyada sünnet var mı? Yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kimse yok. Kimse de yok.
Peki bu pazar sandığa gitsek siz oyu kime verirdiniz?
Ben oy kullanmıyorum. Benim oyum yok.
Oy yok.
Benim oyum yok.
Selahattin Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Selahattin Demirtaş deyince aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Değil mi? Erdoğan
Hani Selahattin Demirtaş güzel bir adam. Yani ben onu seviyorum. Güzel bir adam ama yani kötülük gelmiyor yani.
kötülük gelmiyor yani.
Bir de siya, bu, bunların siyasetine ben onu yakıştırmıyorum yani.
Peki. Özgür Özel ile Erdoğan'ın dilini nasıl buluyorsunuz? Çok sert değil mi? Mesela dün Erdoğan dedi ki evet Özgür Özel dingili dağıtacak dedi, şanzımanı patlatacak dedi.
Dilini mi? <laughs>
Bir şeyler araç benzemesi metaforu yaptı.
Ya.
Ya işte ben sana ne diyorum? Bunların siyasetine adam gibi adam yakışmaz.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık ülke yönetimini beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz?
Beğenmiyorum, ben beğenmiyorum.
Türkiye nereye gidiyor?
Türkiye helaka doğru gidiyor.
Helak.
Cenab-ı Allah'ın helakına doğru, Allah'ın helakına doğru. Bak biz geldik, ben Hatemil Evliyayım. Bunlar bizi kabul etmediler. Kabul etmeyecek Cenab-ı Allah görüyorsun.
Hatemül yani evliyaların sonuncusu demek.
Heh, Mevla evliyaların sonuncusuyum yani, son veliyim yani. Bizden sonra Hazreti Mehdi gelecek.
E nereden biliyorsun son olduğunu?
E, dört tane kitaplarda yerimizi bulduk. on sene kendimi araştırdım. Rahmet başladı. Araştırdım. Araştırma sonucu işte bu, bu şekil oldum araştırma sonucu. Cenab-ı Allah yok, daha önce sizin gibiydim böyle.
Daha önce böyle değil miydi?
Ben namaz da kılıyordum ben. Gençliğimde mesela namaz da kılıyordum ama boşuna kılıyormuşuz.
Sakal yok, takiyatı şapka yok.
Ha, ha, tabii ha, ha. İşte araş, bana rahmet, ben Kalübela'da, bir dakika, Kalübela'da veliyim ben.
Peki abi sen nasıl geçiniyorsun?
Kalübela'da veliyim. Yaşım kırk olunca bende rahmet başladı. Rahmet başlayınca ben zaten bir kere cezaevine girdim. Cezaevinde bu şekili bana Allah gösterdi. Ondan sonra ben
Forma sahip olmak cezaevine ne için girdiniz?
ya o zamanlar bir kavga gürültü. Benim işim gücüm gençliğimde çok kavga ederdim ben. Kavgacı bir adamım.
Ha, sonra da imana erdin.
E, sonradan ya tabii sonradan iman ettik. Yaşım kırk, bak yaşım kırk olunca Cenab-ı Allah ne yaptı? Tuttu beni. Beni tuttu. Ondan sonra dedim ya Rabbim senin hakkın hangisi? Sen dedi bize kendini bırak. Biz de seni donatacağız.
Senin şimdi ölçüne göre toplumun yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu kafir.
Yüzde aynen aynen aynen. Çünkü kafir şu anda. Dünya, dünyada Müslüman yok. İslam alemi de münafık. Bak İslam alemi münafık. Olmayan o İslam aleminin dışındakiler de kafirdir.
Peki sen ne yapıyorsun? Ne faydan var? Mesela şu an diyelim bir icat, bir icat bulan birisi bir üretiyor.
E ne fayda? Ne fayda? Ya bırak iyice, ne faydan olur mu? Şu anda bu millete inan rahmet bizim yüzü suyu hürmetimize iniyor. Bunlar anlamıyorlar.
Niye?
Bunlar e, altmışta şekeri, şekerine inancı, hapına inançlarını değiştirmişler.
Nasıl şekil?
E ya şey ya, ya bırakın işte bu işte şu anda inkarcılık var yani şeyde. Şey İsrail bunlara öyle bir hap yaptı ki onlar şey inancı inancı kalpten siliyor. O inancı kalpten siliyor o hap.
İsrail, İsrail mi yaptı bunu?
E İsrail yapıyor tabii. İsrail uğraştı. Biz çocukken laboratuvarlarda senelerdir araştırma yaptılar. Bunu buldular.
Gazze ve İsrail, Gazze zalimliği ne diyorsun?
Gazze galip geldi.
Nasıl?
Gazze'yi galip getirdik. Ya Cenab-ı Allah'a kurban olalım. Bak biz oraya dua et.
E altı yüz bin kişi ölmüş diyorlar. Nasıl galip geldi?
Ya, ya bak şimdi savaşta mazlum insanları kafirler öldürebilirler. Bize emir gelir toprakları ama işgal edemediler bak. Ben çünkü toprakların üstündeyiz biz.
Evet.
Toprakları işgal edemediler. Ne oldu? Sonunda da Gazze galip geldi.
Öyle mi diyorsun?
E, Gazze galip geldi. Kim galip geldi? İşgal edemediler.
Ama halen oradalar. Halen böyle sınır çiziyorlar.
Yine bize emir gelene kadar Gazze idare edecek şimdi. Teslimiyet yok. Teslim olmayacaklar onlar. Kassam ordusu ve Hamas'a sesleniyorum. Teslim olmak yok.
Ve iki yüz tane Kassam mücahidini sıkıştırmışlar, imha edecekler.
Onunla ima, ede, onunla ima edemezler. Allah'ın izni olmadan ima edemez. İnşallah onlar bir, bir şekilde Mevlam onları kurtaracak.
Siz şimdi Cumhurbaşkanı olsaydınız yapacağınız ilk üç şey ne olurdu?
Yapacağım ben biz Cumhur ben Cumhurbaşkanı olsam yapacağım işe şeye ordu e, Gazze'ye ordu çıkarırdım.
Birincisi Gazze ordu.
E tabi Allah Allah.
İkincisi
Bak hiç beğenmediğiniz Ecevit bile Arafat'ı çevirdiği zaman İsrail, Arafat içeride mumdan kaldı. Ece beğenmediğiniz Ecevit bile on bin asker çıkarttı. Bak bu onu yapamadı. on bin asker çıkarttı.
Ramallah'a.
Tabi dedi sen dedi Arafat'a dokun dedi sana da savaş açacağım dedi.
Geliyor Hatemül Evliya.
Bir şey gelmiyor yani biz onlara bir şey gelmiyor aklımıza yani.
Ama onlara da damga vurdun, onlar da kafir oluyor şimdi senin şeyine göre.
E tabi canım şu, şu anda hepsi kafir canım Allah Müslüman yok ki diyorum sana. Yani bir on, on bir onla, onlardan değil yani şimdi onlarla onlara hedef gösterme. Şu anda dünyada bak ben sana ne diyorum? Dünyada dünyada bütün insanlar şu anda affedersin burada açık konuşamıyorum herkesin arkası bozuldu. Arkası bozuk olan adam kafirdir hemşerim.
Ne, sonuç ne olacak?
Nam, namaz kılarsa münafık olur. Şu anda herkesin arkası bozuk. Beşikteki çocuğun çocuğu bile bozuyorlar bak. Beşikteki çocuğu bile bunlar bozuyorlar. Gençlik hep bozuk. Niye bozuk bunu? Kim bozdu bunlar? İşlerinde bir tane delikanlı yok mu ya? He?
Bilmiyorum, benim ölçüm yok, ben bir şey diyemem.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Ben bozuldu bozuldu diyemem yani.
Ne benden büyüksünüz ya nasıl bilmiyorsunuz? Beni benden yaşça büyüksünüz.
Bozulma, bozulma ölçüsü ne? Ben onu anlamadım.
Ne?
Yani neye göre bozulmuş?
Allah. Ya affedersin şimdi açık mı konuşayım burada ya? Siz anlamıyor musunuz bunları?
O manada söylüyorsun yani.
Ya anlamıyor musunuz ya bunu ya televizyon şu şeyin karşısında açık mı konuşayım yani? Bu çağ şu anda bütün gençliğin arkası bozuk diyorum sana.
Peki.
Bu da namussuzluktur.
Evet anladım onu.
Anladın mı? Ha?
Yani son olarak halkımıza seslenin efendim. Ne diyorsunuz? Ne, ne istiyorsunuz?
Halk, halkımıza sesleniyorum. Ben bütün on beş on altı yaşındaki çocuklara sesleniyorum. İleride dünya, bütün dünya Müslüman olacak. On, onların lideri de biziz. Müslüman olacak, kendilerine dikkat etsinler. Affedersin, birbirlerini bozmasınlar. Benim tavsiyem bu. Büyük olarak tavsiyem gençlere bu. Yani namuslu yaşasınlar. İleride Cenab-ı Allah bütün dünyayı Müslümanlara bırakacak. Allah ayet-i kerimede diyor ki biz diyor kafirlere mamur edeceğiz, Müslümanları bırakacağız. Müslümana hazıra gelecek.
Müslüman nurunu tamamlayacak.
E tabi Allah işte nur bu kafamdaki bak. Bunu müminler eliyle gidecek.
Bakalım.
Bakalım bakalım yok işte <laughs> bunu müminler eliyle biz götüreceğiz bunu. Yani Allah nuru nasıl tamamlayacak? Bunu müminler çalıştıracak dünyada da. Bir çalışacak, ben müminim çalışıyorum işte bak kafamda taşıyorum.
Bakalım.
Canımı koymuşum ortaya taşıyorum.
Ama olmaz ki sen ne, ne üretiyorsun, ne yapıyorsun?
Olur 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 olur. Şimdi bak şimdi bu, bunun şimdi emniyetini önce imanı kurtar, ondan sonra Cenab-ı Allah sana ürettirir ya.
Ne üretiyorsun, ne yapıyorsun?
Üretimi bırakın.
Önce iman.
Önce iman lazım.
Önce imanla imanı kurtar.
Ama peygamber hem anlatıyor hem de yapıyordu bir şeyler.
Ya şimdi biz şu anda imansızlık var. Biz önce imanı kurtarıp ondan sonra yapacağız. Önce insan önce insanın e tabii önce insanlar cenneti kurtarsın.
Önce önce iman hakikatleri.
Ya dünyada ekmek yersin. Bırak şimdi teknoloji yapmayı. Namusu teknolojiyi ne yapayım ben?
Namuslu teknolojiye.
He?
Namuslu teknoloji neme lazım?
Namus teknolojiyi ne yapayım ben? Ha, uçağı var adamın ama namusu yok. Ne yapayım onu ben? İşte biz onu tek şey edeceğiz. Adam hem cennete ahiretini kazanacak hem dünyada dünyalığını dünyada geçinecek.
Peki teşekkür ederim.
Bir şey değil, sağ ol.
Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun, sağ ol.
Memleket nere? Çok güzel. Ben de Malatyalıyım.